Vefklerde ulvi ve sufli müvekkiller. İnsanlar tarafından çeşitli devirlerde iyi ve kötü varlıklara farklı isimler verilmiştir. Bazen bu varlıklar tanrılaştırılmış, bazen de bunlara insani özellik ve nitelikler verilmiştir. İyi varlıklardan biri olarak görülen melekler, birçok dinde var olduğuna inanılan semavi yaratıklara verilen isimdir. Meleklere inancın bulunduğu her din ve inançta melek kavramına farklı yaklaşımlar bulunmaktadır. Babil ve Asur'da tanrılar ve insanlar arasında var olduğuna inanılan ilişkiler öyle güçlüdür ki her insanın koruyucu melek görevini üstlenen bir tanrıçasının olduğuna inanılmıştır. Sümerliler döneminde bu varlıklar kötü ve iyi cinler şeklinde ayrılmış ve iyi olanların insanları koruduğuna, kötülerin de insanlara azap verdiğine inanılmıştır. Eski Sami toplumlarında ise düşmüş melek inancı görülmektedir. Dağların birçoğunun kutsal sayıldığı bu yerlerde kaynaklar, çaylar, ağaçlar, mağaralar ve taşların kutsallığına inanılmış ve buralar aynı zamanda düşmüş meleklerin lanetlenmiş yerleri olarak görülmüştür. Göçebelik döneminde de İsrailliler tarafından yıkıcı, yok edici ve harap edici meleklerin varlığına inanılmıştır. Platoncular zamanında var olan bir anlayışa göre de alt ve üst dünyalarda düşmüş melekler bulunmakta ve insanlara görünen cinler de bu melekler olmaktadır. Bunlar kötü melekler olarak algılanmış, onları dünyaya yakın bir yerde yer altında yaşayan dört kralın yönettiği düşünülmüştür. Hitit metinleri, Ön Asya'da iyilik ve kötülük meleklerinin var olduklarından bahsetmektedir. Bu inanışa göre kötülük melekleri Tanrıçanın istemediği evlere, iyilik melekleri ise Tanrıça tarafından istenilen evlere gönderilmektedir. Hintliler melek, cin ve tanrı kavramlarını birbirlerine karıştırmışlardır. Zerdüştler ise politeist tanrılarını cin saymışlardır. Doğu'nun putperest dinlerinde semavi elçiler olarak görünen varlıkların olduğuna, Mezopotamyalılar ve Hintlilerdeki her ilahın derece itibariyle kendisinden daha aşağıda bulunan bir takım elçilere sahip olduklarına dair bilgiler yer almaktadır. Melek ve cin kavramları Hristiyanlık ve Yahudilikte de birbirlerine karıştırılmıştır. Yahudiler cin inançlarını Filistin'e yerleşmeden önce Kenanlılardan inanç kalıntılarından almış ve tekrar hayata döndürmüşlerdir. İslam'da ise Allah tarafından melek ve cinlerin özelliklerinin belirlenmesinden dolayı bu karışıklık söz konusu olmamıştır. Yahudiler, Babil sürgününde ise İranlılar ve Keldanilerin çeşitli inançlarının etkisi altında kalmıştır. Zerdüştlükteki iyi ruh ve kötü ruh anlayışları Yahudilere iyi melek ve kötü melek şeklinde geçmiştir. Ayrıca Zerdüştlükte ruhların tasnif edilmesinden etkilenerek Yahudilikte de meleklerin tasnifi yapılmıştır. Esaret dönemi ruhlar inancı Babilliler ve İranlılarda oldukça yaygındır.
Orta Çağ'a kadar devam eden bu süreç sonrası Kabbalizm melek düşüncesini etkilemiştir. Kabbalistler dünyanın meleklerle dolu olduğunu ve her insanın bir meleğinin olduğunu düşünmüşlerdir. Zend Avesta metinlerinde ve Gatalarda bulunan Zerdüştlükteki melek inancında altı baş melek olduğu görülmekte ve sonsuz kutsallar diye isimlendirilmektedir. Altı ölümsüz tanrısal kudret ise inayetin insanlara ulaşması konusunda aracılık ederler. Aslında onlar ayrı varlıklar gibi görünseler de onda birdirler. Doğruluk, kudret, sevgi, hikmet ile sadakat sebep iken mükemmellik ve ölümsüzlük sonuçtur. Tanrı'nın tahtının çevresinde insanla birlikte kötü güçlere karşı mücadele eden melekler vardır. Bunlar Tanrı değil, Tanrı'nın güçlü etkileridir. Onlar her türlü takdire layık olmalarına karşılık gerçek ibadet sadece O'nadır. Onların yanında semadaki ruhlar ile kendilerini seven ve de hayır dua eden herkesi yeryüzünde koruyup kollayan azizler vardır. Hristiyanlıkta insan bedeninde bulunan ruhtan başka meleklerin de içinde bulunduğu ruhlar aleminin varlığından söz edilmektedir. Reform hareketlerine bakıldığı zaman Protestanların da iyi ve kötü ruhların varlığını kabul ettiği görülür. İyi ruhların insana yardım ettiğini, kötü ruhlardan da zarar geldiği ileri sürülmüştür. on altıncı yüzyılda kötü ruhların sayısının yedi milyon dört yüz beş bin dokuz yüz yirmi altıdan daha fazla olduğu, bunların her birinin içinde altı bin altı yüz altmış altı adet kötü ruh bulunan bin yüz on bir bölümden oluştuğu ve yetmiş dokuz adet prensin bulunduğu söylenmiştir. Luther taraftarları tarafından düzenlenerek de tam sayının çok daha fazla olduğu ifade edilmiştir. Bu varlıkların her birinin bir ismi ve her birinin ayrı bir etki alanının bulunduğuna inanılmıştır. Büyük İslam tarihçisi Biruni, Hintlilerde üç yüz otuz milyon kadar melek bulunduğunu ifade etmektedir. Hintlilerin melekler için yemek, içmek, hayat, ölüm ve diğer beşeri halleri caiz gördüklerini, onların bu dereceye ilimle değil ibadetle ulaşmış olduklarına inandıklarını belirtmektedir. İslam alimlerinin hemen hepsi ise Kuran ve hadis ışığında meleklerin adet olarak sayılamayacak kadar çok olduklarını belirtmekle birlikte onlara kesin bir sayı ile sınırlama yapılamayacağı vurgulanmıştır. Ruhi varlıklardan daha aşağı olan melekler gerçek veya potansiyel olarak kötü kabul edilmekte ve sufli olarak geçmektedir. Bu varlıklarla irtibat kurmak geleneksel olarak iyi görülmemiştir. Özellikle kötü ruhların varlığına inanma ve onların hastalıkların sebebi olarak kabul etme, ruh kavramının iyi ve kötü ve sufli ruh şeklinde ikiye ayrılmasına sebep olmuş, bu sınıflama özellikle ilkel kabilelerde rağbet görmüştür.
Erzurumlu İbrahim Hakkı da alemin boş bir mekan olmayıp ulvi ve sufli cisimlerle dolu olduğunu söylemiştir. Kenzül Havas'taki büyüsel uygulamalarda melek ismi altında hüddam hadimlere yer verilmiş ve yardıma zorlanmıştır. Hadim kelimesinin çoğulu olmakla birlikte hüddam, hizmet edenler, hademeler, hizmetçiler gibi anlamlara gelmektedir. Anadolu halk inançlarında hizmetkar olarak kullanıldığı kabul edilen cinlere denilmektedir. Kitapta meleklerin yanında cinler, ruhsal varlıklar, hüddamlar, sufli ve ulvi ruhlar olarak belirsiz isimlerden bahsedilmektedir. Cin suresinin azameti olduğu söylenilen metinde icabet edin ey ulvi ve sufli ruhlar topluluğu denilmekte ve sınıflama yapılmamaktadır. Bunların bazı yollarla kişisel isimlere ve Tanrı'nın isimlerine ve yıldızlara bağlananları bulunmaktadır. Oysa İslam'da melekler Tanrı'ya mutlak itaat eden varlıklardır. Kendi irade ve inisiyatifleri yoktur. Mahiyet itibariyle de nurdan yaratılmışlardır. Kitaptaki uygulamalar sırasında ulvi, sufli ve şerli hadimlere yer verilmesine rağmen isteğin amacına göre ancak tek bir tür hadim kullanılabilmektedir.